Evet, Enes de bizim maceralar. <laughs> Enes dayı arkayı bas, arkayı aç, önce arkayı aç. Arka açık değil, hayır. He. He tamam. Bas şimdi. Bas. Tamam. Yürü dayının yürü. Yürüme, kay. Hadi. Geliyorum. Düz düz. <laughs> Ay. <laughs> Kay abi, kaldır lan, kaldır. <laughs> Ha, devam aynen. Düz devam. Düz dönme. Düz düz. <laughs> Düz. Evet. <laughs> Devam. Devam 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 devam. Burası biraz dik. Ha. Sağa doğru kaykılacaksın. <laughs> Bak bakayım. Bana bak. <laughs> Ulan Enes nereye? Ay ulan Enes. Ulan. <laughs> Oh, ulan var ya, gülme krizine girdim. Sağ sağ. Sağ ayağını biraz kaldır. Çok tatlı sağ ayağını kaldır. Kaldır, burası biraz dik. Ha, evet. Sol ayağını kaldır şimdi. <laughs> Geliyor, geliyor, geliyor. Ulan, ulan yemin ediyorum. Gözlerimden yaş geldi var ya. Ulan. Hiç kimse geri geri gidemiyor, biliyor musun? Ulan Enes. Ay. Allah'ım ya. Çok güldüm, ayağım bacağım kırılmasa bari. Evet. Hadi. Sen kaldır dediğim ayağını kaldır, dön biraz. Öyle. <laughs> Oo, Enes.